Evliya Çelebi'nin başına gelen bunca olayın başlangıcının bir dil sürçmesi olduğunu biliyor muydunuz? Rivayet odur ki Hazreti Peygamber'in maneviyatta sabah namazını kıldığı ve kıldırdığı bir cami olarak bilinen Ahi Çelebi Camisi, ismini aldığı kişi tarafından doktorluk yapılarak alın teriyle helal parayla yapılmış bir camidir. Evliya Çelebi İstanbul'daki evinde uykuyla uyanıklık arasındaki rüyasında kendisini bir anda bu camide bulur. Yanına usulca yaklaşan birisi kendisinin Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri olduğunu söyler. Bu kişinin kendisine birazdan buraya bütün peygamberlerin ruhaniyeti, bütün sahabe-i kiram, evliyanın ruhları gelecek. En sonunda Peygamber Efendimiz, torunları Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Ehl-i Beyt ve on iki imam bu camiye gelip sabah namazı kıldırıp gidecek demiş. Evliya Çelebi'nin rüyasında Hazreti Peygamber'in girdiği cami nurla kaplanmış. Fahri Kainat Efendimiz sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra Evliya Çelebi'ye dönerek kamet getir demiş. Ve Evliya Çelebi Bilal-i Habeşi ile müezzinlik yapmış. Bu sırada ona manevi zatlardan birisi kalk, peygamberin elini öp ve ne istiyorsan iste demiş. Evliya Çelebi hikayenin devamını şöyle anlatıyor. Kalkıyorum, peygamberimizin yüzü kapalıydı. Cemalini açtı. O kadar güzel, o kadar heybetliydi ki birden hıçkırarak ağlamaya başladım diyor. Resulullah'ın elini öptüm. Bir büyükten ne istenmesi gerekiyorsa ben de onu yaptım. Şefaat ya Resulallah diyecektim. Dilim sürçtü. Şefaat yerine seyahat ya Resulallah dedim. Benim dilimin bu hatası Fahri Kainat Efendimizin hoşuna gitti ve tebessüm ederek şefaatim hak, seyahatin mübarek olsun dedi. Ve El Fatiha diyerek camiden çıktı. Bunun üzerine Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri camide en sona kaldı ve Evliya Çelebi'ye dönerek peygamberin şefaatini aldın, seyahat müsaadesi de aldın ve kainatı gezmeye buradan başlayacaksın. Ve işte bu Evliya Çelebi'nin birbirinden farklı, birbirinden acayip olayları içeren seyahatleri böyle başlamıştır derler. Ve tabii ki seyahatlerine İstanbul'dan başlamıştır. Şimdi İstanbul'da Evliya Çelebi'nin karşılaştığı oldukça tuhaf bir olayla devam edelim. Evliya Çelebi İstanbul'u anlatırken Tophane semtine dair efsanevi bir olayı nakleder. İskender-i Zülkarneyn zamanında tılsımlı bir düzenekle İstanbul'a esir getirilen korkunç yaratıkları anlatır. Bunlar arasında gulyabaniler, iri devler, sihirbazlar ve cadı kadınlar bulunmaktadır. İskender bu mahlukatı Tophane'de büyük bir çukur içine koydurup hurma lifiyle bağlayarak hapsetmiştir. Halk inanışına göre her yıl belirli bir gecede meraklılar gelir ve çukurdan başlarını çıkaran bu gulyabani, dev ve cadıları temaşa eder. Efsaneye göre kış vakti Erbay'ın soğuklarında İskender'in izniyle bu büyülü tutsaklar bakırdan tılsımlı gemilere binerek yelken kullanmadan şimşek hızıyla denizlerde dolaşır, İstanbul'u koruyup Yine Tophane'ye dönerler. Ancak İskender bir dağ geçidini açıp İstanbul Boğazı'nı oluşturduğu vakit devler ve gulyabaniler suya kapılarak helak olmuş, sihirbazların hepsi boğulmuştur. Geriye sadece Tophane Limanı'nda terk edilmiş bakır gemileri kalmıştır. Evliya İstanbul'un Tophanesini anlatırken böylesi gizemli bir tılsım hikayesiyle onu süslemeyi ihmal etmemiştir.